Yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Türk milletinin geleceği bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır. yirmi yirmi üç Nisan Ulusal Egemen, Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan. Herkes neşe dolu insan, e, yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.